Protokol, sevgili Uludağlılar, DAĞDER'in kıymetli üyeleri, fahri üyeleri ve Uludağ'ın dostları. Bu güzel günde hepimiz burada olmanızdan dolayı mutluyuz. Hepiniz hoş geldiniz. Beni eski DAĞDER üyesi olarak tanıttılar ama birkaç şapkayla geldim. Birincisi söylendi ama ben tekrar etmeye lüzumlu hissediyorum. Görevim icabı. Sayın Mustafa Bozbey, Büyükşehir Belediye Başkanımızın selamını getirdim. O ki kendisi dağlı olmadığı halde bu dönemde 7 tane dağlıya en kıymetli yerlerde görev verdi. Ve ben o 7 kişinin de adına söz aldım. Ben burada değil, Sayın Orkun Gazioğlu, Sayın Sedat Akar, Sayın Erman kardeşim, soyadı aklıma gelmedi, ve Aydın Gün ve 4 kişi buradayız. Remzi, ben, Mustafa ve Ersen. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız bizim kıymetimizi bildi ve bize kritik vazifeler verdi. Onların selamlarını söylemek durumundayım. 1986 DAĞDER'in kuruluşu, bugün 39 yaşında. Çok insanlar geldi geçti. Herkesin burada bir izi var. Mesela siz bizim sanatla ilgimizi bilmiyorsunuz değil mi? Bakın bu rölyefi geçmiş dönemde biz yaptık. Tasarımını da biz yaptık. Oradaki figürlerden bir tanesi sağ altta rahmetli Nurettin Dede. Delceli Hacı Dayı vardı. Bilen bilir. Onunla birlikte bu DAĞDER meselesinde, Uludağlılar meselesinde emek vermiş herkesin emeklerine teşekkür ediyorum. Vefat edenlerin de, bu arada Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımızı bir yörük kimliğiyle bir kez daha vefat edenlerin de ruhları şad olsun diyorum. Son, burası bir okul. Ben kendimi bir bayramlaşmadan çok DAĞDER Okulu'nun mezuniyet töreninde gibi hissediyorum. Beraber mezun olduklarımız var, sınıf arkadaşlarım var, yeni talebeler var, eskiler var. Burası Dağ yöresinin bir nezih okulu. Buradan mezun olan bir şey oluyor. Şu anda oturduğu yerden isim isim zikredilip protokolda belediye başkanı, buradan mezun olan belediye başkanı oluyor. Buradan mezun olan milletvekili oluyor. Buradan mezun olan siyasi partilerde etkine göreve geliyor. Buradan mezun olan bir iştirakte müdür oluyor. Bir el kaldırabilir mi Dağ yöresinin Uludağlı bürokratları ve siyasetçileri? Bir görebilir miyiz gücümüz neymiş? Azmış ya. Ha, ha. Şimdi asıl onları alkışlayın. Asıl onları alkışlayın ki bu gençler özensin. Karar vericiler tercihlerinde Uludağlıları seçsin.
Bayramınız mübarek olsun. Güzel bayramlar göresiniz. 39 yaşındaki DAĞDER'in başına yeni gelmiş yeni yönetimi kutlarım. Ancak onlardan beklentilerimiz var. Burası eksik. Bir saha alanla ilgili talebimizi yaptık. Gücümüz yettiğince, kimin gücü yetiyorsa buna katkısı olacak. Ama Dağder'i yaşayanların hepsini buraya tekrar toparlamak sizden en büyük beklentimiz. Eski başkanlardan küsmüş, uzak kalmış, soğumuş kim varsa herkesi birincisi buraya toplamak. İkincisi, az önce tartışıldı. Bu dernekte siyaset çok konuşuldu. Ama siyaset bu kapıdan girmez diyerek biz hep yanlış yaptık. Siyaset bu kapıdan girmeli. Ama artık Dağ yöresi kendi siyasetini yapmalı. Dağ yöresinin kendi siyaseti. Bütün siyasi partilerin zirvesindeki, tepesindeki kıymetleri burada ayağınıza getirir, burada bir araya getirir. DAĞDER birleştirici, toplayıcı, kavuşturucu niteliğini önce Dağlılara sonra Bursa'ya yerine getirecek. Herkese çok teşekkür ediyorum beni sabırla dinlediğiniz için. Güzel günler, güzel bayramlar diliyorum. Unuttum. Mehmet abiyle Recep'i. Mehmet abi Dağder'in ilk gününden itibaren var olan kara kutusu. Ne başkanlar gördü, ne yönetimler gördü. Bu da Dağder'in en genç yeni üyesi. DAĞDER işte bu ikisi arasında dünü, bugünü ve yarını şeklinde ikisi arasında köprü. Bu vazifesini de her daim ziyadesiyle yerine getirsin. Tekrar teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz Fahrettin Başkanım. Sağ olun. Ne de güzel anlattınız.